Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, köprü bug'ını yapacağız. Köprüde bir bug var arkadaşlar, onu yapacağız. Ee, böylece rank kasanlar için bayağı iyi bir şey. Ya da köprüde böyle pusu musu yapanlar için de iyi. Ee, dışarı hasar verebiliyorsunuz ama dışarıdan hasar yemiyorsunuz arkadaşlar. Bomba falan da yemiyorsunuz. Dışarı her türlü şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, köprüde o arabaların içine girme bug'ını yapacağız arkadaşlar. Ve tabii ki de adamları bayıltıp öldürmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü ban yeri öyle. Siz de yapmayın arkadaşlar. Sadece rank kasmak isteyenler yapabilir arkadaşlar. Hadi geçelim, köprüde buluşuruz arkadaşlar.
Belki sen devrediyorum iki dakika.
Evet arkadaşlar, şu anda atlıyoruz. E, atladığımız yer burası arkadaşlar.
Belki ileri git biraz.
Siz de eğer hemen hızlı loot yapıp köprüye gitmek istiyorsanız şu işaretlediğim yere atlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan yani her oyuna göre farklı lootlar çıkabiliyor ama yine bir silahınız falan olur arkadaşlar. Adamlarla çalışabilecek kadar bir şeyiniz olur arkadaşlar. Direkt köprüye gidersiniz. Buggy bulup direkt köprüye giderseniz arkadaşlar, yani pusu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, attım. Tamam kanka, sıkıntı yok ya, ben bakarım. De kanka kar verdi bana. Niye kar verdi ki? Tamam, bulduysan gel. Çünkü bende silah tamam artık var. Oo, iki tane M yüz altmış iki çıktı. Vay, iyiymiş. Tamam, adamın sesini aldım. Biraz seri gel. M dört mü buldun sen de? Bir şeyler yapıyor kanka bu burada. Şunları temizleyelim hemen, bir tane buggy bulup şey yapalım kanka, hemen köprüye gidelim. Önümdeki evde herhalde ha. Nereye gitti bu acaba? Gördün mü adamı? Ses. Helal. Daha var değil mi? Arkadaş da var mı?
Enemies ahead!
O arabada mı? Hangi içeride? Nerede ki kanka? He tamam lan. Tamam tamam gördüm. Aa, dışarıdaki adamını bitirdim. <laughs> Kanka dursana bir. Bak bak. <laughs> Yazık lan. <laughs> Ulan be. Silah yokmuş. Bir tane bomba bulmuş adam. Aha buldum buggy'yi. Arkadaşlar bu bug... He, gördüm gördüm. Bug yapmak için arkadaşlar şey yapmanız gerekiyor. Kesinlikle bir buggy almanız gerekiyor. Buggy almazsanız olmuyor zaten. Gidelim. Niye inemiyor bu? Evet arkadaşlar geldik. Şu şeyin içine gireceğiz. Şöyle arabayı, arabanın sol arka tekerini arkadaşlar şu tekere denk getirmeniz gerekiyor. Şöyle ineyim bir. Tekere denk gelmesi gerekiyor. Şöyle göstereyim size. Şimdi binip bir inelim. Bu tabi hemen olmayacak. Tabi bir dakika şöyle biraz daha şey yapayım. Şimdi olur belki. Aynen oldu. Evet arkadaşlar sizi direkt arabadan inince arabanın içine atıyor. Emre sen de bir yapsana, dışarıdan da görelim. Emre. Evet. Ha, arabaya bin, içeri gir. Sesini kapat. Yazayım oradan da. Bir dışarıdan da gör. Heh, bin kanka in. Birkaç kere dene olur.
Bring up voice chat.
Tamam oldu. Böyle arkadaşlar böyle direkt içeri geliyorsunuz. Dışarı zaten hasar yemiyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim içeride olduğumuzu. Bakın arabanın içindeyim. Hatta kıçımdan filan bu ağacın şeyleri çıkıyor. Ağaç işlemesi filan. Aha dışarı attı beni. Böyle binip tekrar Emre çeksen oradan içeri gireyim. Tamam böyle hemen direkt tek atıyorsunuz. Arabanın böyle hasar yiyor araba. Sonra dışarıya smoke bomba da atılıyor. Şimdi kurbanlarımızı bekleyelim. Bakalım adam gelecek mi? Emre gelir mi sence adam yok?
Şükür. Ne gel girelim içeri. Sen yap bir de dışarıdan görelim. Aa, böyle de kayboluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içeride. Emre bir kıçını falan çıkarsana şu. Alttadır o zaman. Ha, bot gelmiş. Aa doğru, unuttum lan. Ne dur bir dakika, bunun bombası falan var mı? Ha, flash'ı falan varmış kanka. İçeri geçeyim ben. Dur bir dakika. Kanka niye olmuyor? Heh, oldu şimdi. Botu yanlışlıkla öldürdük ama arkadaşlar bakın şöyle geçiyor dışarı şeyler. Hatta şöyle mermi falan. Bakın gördüğünüz gibi mermiler gitti dışarı. Şimdi adam bekliyoruz artık, gelir mi gelmez mi onu bilmiyorum ama bekleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada burada yatmayın. Yatarsanız yani öldünüz. Emre yatma kanka. Kanka girdin mi baga? Aa girmedin. Nasıl girmedin lan? Oha. What? Hadi be. Ee şimdi ileri gidince çıkıyor ama değil mi? Dur bir sana bir dışarıdan bakalım. Arkadaşlar yere yat, e, sıkışıyorsunuz ama böyle sağa doğru gelirseniz zaten çıkılıyor herhalde değil mi Emre? Öyle mi çıkılıyor? Ne o ne lan? Ha. Ona. Eli... Kanka bu gerçek ha herhalde. Elisa yirmi üç real falan yazıyor. Hemen oradan çeksene gireyim. Kanka Emre adam falan gelince bayıltırsan bitirme adamı. Yoksa ban falan yeriz. Aynen aynen bitirme adamı. Bayılt kanka kalsın öyle. Çıkar. Ha şimdi oldu. Dedik adam gelmedi. Gitmeye karar verdik gidiyoruz. Artık bu video bu kadardı. Sonrası da artık gameplay videosu gibi bir şey olacak. Oha! Nasıl ölmedi lan o? Oğlum jiroskop bu jiroskop da var. Döndürüyorum döndürüyorum olmuyor. Oo daha on dokuz kişi varmış ha Emre, iyi fight çıkar ha bence. Hiç de önemli.
Kanka harbiden ha. Ama yok. Evet, Toros var galiba. Evet evet Toros. Alalım onu. Aynen aynen spam. Arkadaşlar spam olup olmadığını da anlamak için arabaya bindiğinizde eğer E yönüne bakıyorsa spamdır. Bakın E yönüne bakıyor. Spam bu arada. Hadi Emre go. Var mı? İndim kanka. Neredeydi tam? Yani tam neredesin? Emin misin?
Enemies ahead!
Tamam iyi.
Enemies ahead!
Şu an aa gel gel gel. Yürü. Vay keşke Toros alıp gelseydik. Göremedim ha, söyleyeyim. Adam
Enemies ahead!
mantara çık istiyor. Ben çıkıyorum mantara, bir tepeden bakayım. Dur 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 dur. Kanka koş koş. Bitti mi? Helal eline sağlık. Let's go. Ben şunlardan bir loot yapalım, sonra gidelim hemen. M dördü al. Almayacaksan ben alayım. Tamam. İyi hadi go. Evet arkadaşlar, şimdi Pochinki'den çıktık. Rozhok Tepe'ye doğru gidiyoruz artık. Adam buluyor ve öldürüyoruz. Ha Rozhok Tepe'de bir kal istiyorsan. Ama drop var ha sağ altta. Ona da gidebiliriz istiyorsan. Emre burada bir tane daha taktik göstermem yok mu? Yapabilirsen. Arkadaşlar şunun üstüne çıkma taktiğini de göstereceğim size. Dur bakayım.
Enemies ahead!
Adam mı? Drop. Geldim. De bu arabayla basalım mı? Emin misin? Gidelim mi? Let's go. Kanka motor muydu araba mı?
Enemies ahead!
Burada da adam olabilir ha Toki'de. Var var aynen Toki'de adam var. Toki'deki. Ne yapayım, yan Toki'sine kafa atayım mı yoksa ne yapalım? Bir şey yapalım. Ne? Gördün değil mi? Şurada durdum, şurada durdum. Yok durdum mu? Aynen durdum kanka. İnin. Evet arkadaşlar adamlar önümüzdeydi. Kulübenin oradalar. Uy. Kanka çok istiyor. Bir tane smoke. Bir tane de buraya. İyi. Alttaki kulübedekilere ne oldu? Olabilir. Ha çık. Oy canı bir onun. Bassak alırız. Dur dur molotof atacağım gidip. Hayır ya girmedi galiba. Aynen. Şükür şükür artık bir bayıl anasını satayım. Aa öldü lan öldü. Sen sen e, cover mısın? Cover'san geleceğim. Geliyorum. İnşallah yeterince smoke. Tutulur mu? Tutulur. Ay! Yanıma bak. Araba patlayacak araba. Gerizekalı. Onu kim öldürdü? Gerizekalı, beyinsiz. Madem öleceğim bize öl. Gerizekalı. Aha Emre Emre açık açık adam.
Watch out!
Çok yedin artık ölmen gerekiyor değil mi senin? Ben de öyle düşünmüştüm kanka. Ölmen gerekiyor artık.
Ortakta da olabilir. Şükür şükür şükür. Allah'ıma şükür.
Enemies ahead.
beş, e, iki biziz üç. Bir tekli bir ikili mi kaldı o zaman? Olabilir. Ben şunların lootuna bakmaya geldim, inşallah ölmem. Oy, bunun grozası varmış, alırım. Şöyle topla yedi altmış ikileri. Of, üç x'im de var. Mis. Kar doksan sekizde hala iki x'im var. Aga be. Ulan bu da var ya. Gitti başkasına öldü ya. O kadar vurdum. Gerizekalı. Kanka şu Toki'ye gelsene.
Marked a location.
Bu Toki değil. Senin orada mı? Senin orada mı? Ben geldim ha yanına. Bak söyleyeyim. Evet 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 ses geldi. Atladı mı? Ne yaptı bu? Basarsak basarsak alırız. Basarsak. Çık dışarı. Dur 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 şeyi takacaktım. Heh taktım. Tamam. Nerede? He tamam tamam o zaman buranın çatısına çıkarsak iyi olur Emre. Gel gel kanka gel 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 gel. Aha dört x'te buldum. Oy çok iyi oldu. Oğlum iyi fight dönüyor şu an ha. Şunu görmem lazım. Göremedim. Kaçıncı kattan sıkıyordu sana? He. O zaman tamam. Kanka sanki çatıya çıktı gibi gördüm ha. Bomba mı çekti? Evet. Oha! Kafamın içine attı bombayı. Çok iyi bomba attı. Ama bayılmadım. Çatıda değil mi? Dur bir dakika o zaman bekle. Helal lan. İki kişiler mi çatıda? Bak bak arkadaşı geldi lan. Arkadaşı geldi ama dur. Rush atıyoruz mu? Go go o zaman hadi go.
Molotof attım bir tane. Hadi lan ulan o molotofa yanarsam var ya çok güzel olur. Geldim. Geldim geldim geldim. Geldim. Tamam kanka sıkıntı yok. Geldim ben yukarı. Yeniden mi çıkıyor bu? Dur dur. Ben alta indim. Emre inersen alta basarız buna. Helal. Kim bomba atıyor? Oğlum çok iyi ya. Arkadaşlar umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Ben bayağı eğlendim vallahi. <laughs> Çok iyi lan. Emre nereye Emre? Bu nerede lan? Oğlum var ya iyi pusucu ha. Za o zaten olabilir de. Kanka dur dur bekle. Adamı görelim öyle gezelim bence. Bak birden çıkar mı kar? Ağzımıza sıçar. Ben şu kapıyı kıracağım bu arada. Kapı çok dikime geldi. Nerede ki bu ya? O kadar adam temizledik sonuncuya ölmeyelim ha. Vallahi. Olabilir. Şu arkadaki evde olabilir mi?
Watch out!
Hadi alanda kapı. Vallahi alana mı oynuyor bu? Ne yapıyor onu anlamadım ha. Aha smoke sen mi attın? Hadi bakalım. O zaman bu binada kanka bence. Söyleyeyim.
Watch out!
Yani çünkü buraya smoke atmanın anlamı yok. Önümüze mi çıkacaksın?
Watch out!
Ama bomba varsa bombalayalım lan onu.
Molotov falan var. Bomba alayım biraz. Bırak atsın ya. Nerede ki bu iş? Aa nerede? Dur bir dakika. Bana da sıktı galiba.
Enemies ahead!
Kanka o köşedeyse bir tane molotof atacağım oraya. Aa, dur bakayım. Attım yerde. Hadi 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 çekil. Evet arkadaşlar sekiz kill sekiz yüz seksen sekiz bir hasar. Yani köprüde basaydık daha fazla da olurdu. Ha, buradaymış. Evet arkadaşlar, bu videomuzda böyle oldu. Artık gameplay ile köprü pususu karışık filan bir şeyler oldu. Bug'lar filan. Görüşmek üzere arkadaşlar bir sonraki videoda ya da bir, bir sonraki bug'da. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.